Öğretmenim kutupsal biçimde işlemler, yani toplama çıkartma işlemleri, daha sonrasında çarpma ve bölme işlemlerini de tanımlayacağız. Bunu biz karmaşık sayılarda tanımlamıştık. Şimdi ise kutupsal ifadelerde bu işlemleri nasıl yapacağımızdan bahsedeceğim. Bunun geometrik yorumunu belki yaptırabilir. Yani ilk soru değil de ikinci soru bizim için biraz daha önemli olacak. Tabii kutupsal biçimde ifadelerde biz toplama çıkartma işlemleri yaparken reelleri ve sanalları kendi arasında toplayacağız. E, cis tetalı ifadeleri toplarken de işte sinüsleri kendi arasında ve kosinüsleri kendi arasında toplarken toplam fark formüllerini arkadaşlar kullanacağız. Bunları hatırlatma için buraya yazdım. Hemen şu ilk soruya bir bakalım. otuz üçüncü örnek. Şimdi arkadaşlar Z bir ve Z iki sayıları var. Burada Z bir ile Z ikinin toplamının argümenti nedir diye soruyor. Esas argümentini bizden istiyor. Şimdi ne yapacağız? Toplama işlem, işlemlerinde Z bir artı Z ikiyi bulurken reel kısmı kendi arasında, sanal kısmı da kendi arasında yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Reel kısmı kendi arasında toplayacağız. Yani cos yetmiş beş ile cos on beşi toplayacağız. Artı i parantezinde sin yetmiş beş ile sin on beşi toplayacağız. Evet, buradaki toplamı bulacağız şimdi. Cos A artı cos B yazacağım. Tekrar ifade edeyim bunu da. Burası ne oluyor? iki çarpı kosinüs A artı B bölü iki. Ben direkt işlem yaparak gideyim burada. Toplayıp ikiye bölersem buradan kırk beş gelecek. Çarpı kosinüs A eksi B bölü ikiden e, bu da arkadaşlar kosinüs otuz gelecek. Artı i çarpı sinüs yetmiş beş ile sinüs on beşin toplamı sinüs A artı B bölü iki olacak. Yani kırk beş çarpı bu da arkadaşlar kosinüs A eksi B bölü ikiden yine otuz gelecektir. iki çarpı kosinüs kırk beş kök iki bölü iki. Kosinüs otuz kök üç bölü iki. Pardon. Artı i çarpı sinüs kırk beş kök iki bölü iki. Kosinüs otuz kök üç bölü iki olacak. Hemen toparladığımız zaman arkadaşlar burası kök altı bölü iki artı i çarpı kök altı bölü iki gelecek. Burada bakın esas argümenti istiyorduk. Esas argüment yani argüment z bir artı z ikiyi biz nasıl buluyorduk öğretmenim? Y bölü x ile. Yani e, imajiner kısmı reel kısmı oranıyla buluyorduk. E bunları birbirine oranlarsak ne gelecek? bir gelecek. Dolayısıyla Z bir ile Z ikinin esas argümentinin kırk beş derece olduğunu öğretmenim görüyoruz. Hadi bakalım otuz dört. Hocam buradaki ifadeleri şöyle görün. Yani Ö S Y M'nin isteyebileceği soru tipleri bunlardır aslında. Geometrik olarak bunu nasıl okuyabiliriz? İki tane karmaşık sayının mutlak değeri bana şu anlamda bir şey ifade etmeyecektir. Burada iki tane karmaşık sayı var. Z bir ve Z iki. Toplamlarını geometrik olarak görebilirsiniz ama farkını geometrik olarak görmek çok daha kolay olacaktır. Ben eğer bunları Z bir eksi Z iki şeklinde yazarsam bu bana ne anlatır? İki tane karmaşık sayı arasındaki uzaklığı ifade edecektir. Değil mi? Z bir eksi Z ikinin mutlak değeri iki karmaşık sayı arasındaki uzaklık. O zaman biz bunu bu forma getirelim. Yani mutlak değer on tane cis on eksi eksi altı tane cis yetmiş.
Bakın iki tane karmaşık sayının mutlak değeri. Yani bu iki ifadeyi geometrik olarak işaretleyip bunların arasındaki uzaklığa bakacağım. Şimdi on cis onun ne olduğunu biliyoruz. Bu zaten on derece, x eksenine on derece açı yapan şöyle bir on derece ve on birim uzunluğundaki bir nokta olarak gösterebilirim bunu. Bakın şu uzunluk on birim. Peki eksi altı cis yetmişi nasıl ifade ederiz? Arkadaşlar dün anlatırken hani R cis theta demiştik ya, buradaki R ifadesi vektöreldir. Sadece yön belirtir. Ben şimdi bunu gösterirken şöyle bir şey yapsam. yetmiş derece açı yaptım. Eğer artı altı dersem bu yönde ilerleyeceğim. yetmiş derece açı artı altı, bakın bu yönde ilerliyorum. E peki eksi altı derse ne olacak? Buna zıt yönde ilerleyeceğim. Zaten baktığınız zaman bu ifadede hem kosinüs hem de sinüsün negatif gelmesi gerekiyor. İkisi de e, reel ve sanal kısım negatif olan yer neresi? Üçüncü bölgedir. O halde hatta şöyle göstereyim ben size bunu yine. Normalde pozitif yöndeyken bu şekilde ilerleyecektim. Ama yani artı altı derse bu yönde ilerleyecektim. Ama eksi altıyı gördüğüm için arkadaşlar negatif yönde ilerlemiş oldum. Yani şuradaki ifadenin uzunluğu altı birimdir ve buradaki açının değeri de buradaki açının değeri de arkadaşlar yetmiş derece olacaktır. Bakın benim Z bir sayım burada, Z iki sayım burada. Bunu bu şekilde görüp okumak biraz daha kolay oldu sanırım. Şu aradaki açı da tabii ki on dereceydi. Onu da işaretleyeyim. Peki Z bir ile Z iki arasındaki uzaklığı yakalayın bakalım. Hadi kosinüs teoreminden gidelim bakalım. İş buraya gelene kadarki yoruma dikkat edin. Buraya geldikten sonra çözmek kolay. Z ikiyi oraya nasıl getirdik? Şöyle ifade edeyim tekrar. altı tane cis yetmiş derse, bakın altı cis yetmiş, bu şu demektir. yetmiş derece açı yap, altı birim ilerle demektir. Ee, karmaşık sayıların dün bahsettiğim kısımda karmaşık sayıların önündeki şu R ifadesi vektörel bir ifadedir. Eğer pozitif çıkarsa yetmiş derecelik açı yönünde ilerlersiniz. Ama eğer R negatifse, ki R negatif de olabilir, negatif değeri gösteriyorsa o zaman e, bu açıya zıt yönde, yani yüz seksen derece açı yapacak yönde ilerleyeceksiniz. Burası yetmiş derece ise ben eksi altı birim olarak ilerleyeceğim. Hemen şuradaki uzunluğa da x birim desek. Şimdi ne yaptık? Cos T'yi kullanalım. X kare eşittir. Buradaki iki kenarın karelerinin toplamları, yani onun karesi artı altının karesi eksi iki çarpı on çarpı altı çarpı cos yüz yirmi. Burada çözüm okuyucuya bırakmışım. Bırakılmıştır diyeyim. Cevap on dört. Şimdi gelelim öğretmenim çarpma ve bölmeye. Dün yine bahsettiğimiz durumlardan bir tanesi şuydu. İki tane karmaşık sayının argümentlerinin çarpımları. Yani daha doğrusu çarpımlarının argümentleri. Bakın argüment Z bir çarpı Z iki eşittir.
Argument Z bir artı argument Z iki eşittir. Yani iki tane karmaşık sayının çarpımının argümenti buradaki argümentlerin toplamlarına eşit olduğunu söyledik. Peki nereden geliyor bu? Hocam ispata gerek yok. O zaman biz iki tane karmaşık sayıyı çarparken reel kısımla R'leri yani uzunluklarını çarpacağız. Açıları da toplayacağız. Bakın Z bir çarpı Z iki ne diyor? Normlarının çarpımı çarpı cis theta bir artı theta ikidir. Bölerken ne yapıyoruz? Bu sefer uzunluklarını bölüyoruz. Çarpı cis theta bir eksi theta ikiden yararlanıyoruz öğretmenim. Hemen otuz beşinci örneğe bakalım. Bu kısım çok önemli çünkü çok yüksek dereceden kuvvetleri alırken de bunu yapacağız. Z bir, Z iki tanımlanmış. Bunların çarpımları ve bölümlerini bulalım diyor. Mesela Z bir çarpı Z iki. Ne dedik? Uzunlukları zaten altı ve üçtür buradan. altı çarpı üç çarpı cis beş pi bölü altı artı iki pi bölü üç olacaktır. Buradan on sekiz çarpı cis. Şimdi beş pi bölü altı ile iki pi bölü üçü toplarsam öğretmenim iki, dokuz pi bölü e, ne geldi? altı geldi. Yani on sekiz çarpı cis üç pi bölü iki bulduk. Güzel. Cis üç pi bölü iki de hocam kosinüs üç pi bölü iki sıfırdır. Sinüs üç pi bölü iki de birdir. O yüzden cevap ne gelecektir buradan? Eksi on sekiz i gel geldiğini gördük. Peki bölümlerini de bir hesaplayın bakalım. Z bir bölü Z iki. Bu sefer ne yapıyoruz? Normlarını bölüyorum. Cis beş pi bölü altı eksi iki pi bölü üç. Yani iki çarpı cis pi bölü altı geliyor. Bu durumda iki çarpı kosinüs pi bölü altının değeri kök üç bölü iki. Sinüs pi bölü altının değeri de bir bölü iki olacaktır öğretmenim. Çarptığımız zaman da ifadenin kök üç artı i'ye eşit olduğunu görmüş olduk. Bu çarpma ve bölmeyi aslında geometrik olarak yorumlamak o kadar önemli ki. Çünkü bu çarpma ve bölme yardımıyla arkadaşlar biz düzlemdeki herhangi bir noktayı ya da herhangi bir vektörü aslında döndürmede kullanacağız. Şimdi geometrik olarak okumaya kalktığım zaman burada iki tane karmaşık sayıyı çarparsak dikkat ederseniz açılarını topluyorum. Yani ben burada ne yapmış oldum? Bir Z bir karmaşık sayısını Z iki karmaşık sayısı yönünde, Z ikinin de normuna bir birim desem, bu bir birim olarak kabul edeyim ben bunu. Z biri öğretmenim cis theta iki ile çarparak aslında yani bunu açı ekleyerek bunu pozitif yönde theta iki birim döndürmüş oluyoruz. E, negatif yönde döndürmek de ne oluyor? Aslında buradaki bölme işlemi olarak tanımlanıyor. Geometrik olarak yapacağımız yorum ilerleyen kısımda budur. otuz altı. Bakalım Z bir ile Z ikinin çarpımı.
O A uzunluğu iki birim. O B uzunluğu üç birim. Bu durumda öğretmenim ben A sayısını, yani A karmaşık sayısını iki çarpı cis seksen olarak yazabilirim. B karmaşık sayısını ise üç çarpı cis on olarak yazabilirim. Bunların çarpımlarını bizden istiyor. Yani A çarpı B'yi bulacağız. E, A çarpı B'yi bulurken reel kısmı çarp, pardon uzunluklarını çarpıyorum. altı çarpı açılarını ise topluyorum. Yani cis seksen artı on olacak. Bu da arkadaşlar cis doksan oldu. Kosinüs doksan sıfır, sinüs doksan da bir olduğu için cevabın altı i olduğunu görmüş olduk. otuz yedi. Şimdi Z bir karmaşık sayısını oluşturalım. Z bir karmaşık sayısı öğretmenim üç tane cis doksan eksi alfa yapacak. Z iki karmaşık sayısı ne oluyor? iki tane cis yüz seksen artı alfa yapar. Z üç karmaşık sayısı ise bir tane cis iki yüz yetmiş artı alfa diyebilirim değil mi öğretmenim? Şimdi Z bir çarpı Z ikinin karesi. Şimdi Z biri aynen yazdım. Şimdi bakın Z ikinin karesi dediğim zaman bu ifadeyi biz nasıl düşünüyoruz? Bunun karesini alıyorum. Yani ikinin karesi cis açıyı kendisiyle topluyorum. Yani hocam iki ile çarpıyorum aslında. Buranın üç yüz altmış artı iki alfa geldiğini görürsünüz. Z üç sayısı da zaten burada. Tamam. Şimdi öğretmenim bunları yazalım. Z bir çarpı Z ikinin karesi. Yani şu iki ifadeyi çarpacağım. Bu durumda üç çarpı ikinin karesi çarpı cis. Bakın Z bir ile Z ikinin karesini çarptığınız zaman açıları ne yapacağız? Topluyoruz. doksan ile üç yüz altmışın toplamı ne yaptı? dört yüz elli yaptı ama onun esas ölçüsünü alabilirim sanırım. Buraya doksan yazdım öğretmenim. Alfadan iki alfadan alfa çıkarsa burası artı alfa olacaktır. Bölü alt tarafa bakıyorum şimdi. Alt tarafta da öğretmenim ne kaldı? Cis iki yüz yetmiş artı alfa kaldı. Hatta bak burada çıkartma işlemini yapmak daha mantıklıymış. Şu işlemin sonucu ne geldi? on sekiz çarpı iki tane karmaşık sayının bölümünde esas ölçülerin farkını alacağız. Peki ben burada esas ölçülerin farkını alırsam cis bunların farkını alacağız arkadaşlar. Farklarında alfa gelecektir. Yani burası da eksi yüz seksen gelecek. E, cis eksi yüz seksen de cis yüz seksen zaten aynıdır. Bu durumda cevap eksi on iki olacaktır.